hayatı boyunca çalışan, çabalayan ama hakkını alamayan. Yediği ilk darbede düştüğü yerde tekmeler yiyen adam. O benim işte. Ben dim. Yani. Bir daha asla o adam olmamaya yemin ettim. Ben de seni tanıyorum. Evine ekmek götürmeye çalışan adamsın sen. Hayatta en önemlisi huzur, aile, sağlık diyorsun ama öyle değil şey para. İnsanın başına dik tutan da adam yerine koyduran da çocukların yüzüne huzurla baktıran da para. Bak. Öfkelisin görüyorum. öfke öfkeni tanıyor. Benden sana bir tavsiye. Asla düşme. Eğer düşersen bütün kapılar yüzüne kapanacak. O eş, dost, akraba dediklerin hepsi telefonla da hiç çıkmayacak. Dibe vuracaksın. Biliyorum. Çünkü ben o bir gördüm. Ve ben o dibin en dibindeyken bir karar verdim. Bu dünya adaletsiz, adi, aşağılık bir yer. Ve ben bu dünyanın canına okuyacağım. İnsan gibi yaşamak senin de hakkın, benim de. Hakkım.